Sayın seyircilerim, güzel bir bahar sabahı hep birlikte Mezopotamya şehri olan Mardin'e doğru arabamızla yol alırken, bu yıllanmış şehir doğal güzelliklere, tarihi sergileyen eşsiz zenginlik ve kültürel varlıklara sahip olan bir kentimizdir. Mesleğim icabı memleketimin birçok kentini gören bir kişi olarak beni çok etkileyen bir kent olmuştur. Hayatımda edindiğim en yıllanmış dostlarla dolu bir kenttir. Mardin, Anadolu'nun güneydoğusunda bu toprakların kaderini belirleyen ve paylaşan, zamanı gelince yeşerip zamanı gelince solan birçok eski uygarlığa beşiklik yapmış gizemli ve umut dolu bir yaşam kentidir. Türkiye Cumhuriyeti mozaik tarzı güzelliklere sahip bir ülkedir. Şairlerimizden Cahit Sıtkı Tarancı dizelerinde şöyle bahsediyor bu ülkeden. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Duygu yüklü bir şiir ile başladığım tanıtım belgeselimi, Mezopotamya şehri olan Mardin'i görsellerinde sizler izlerken bu şehri biraz tanıtmak isterim. Sonra da Dara Antik Kenti'ni hep birlikte gezeriz. Ne dersiniz? Sayın izleyicilerim, Mardin'in kökenine bir bakacak olursak, Mezopotamya'nın ve özellikle Mardin'in en eski yerleşimcileri yazılı anıtlara göre Sümerlerden başka Akatlar veya Kuzey Mezopotamya'da görülen ve Hurilerin ataları veya yakın akrabaları olarak kabul edilen Subarular oluşturmuştur. Mardin ismi savaşçı bir kavim olan Ardeşir tarafından üçüncü yüzyılda buraya yerleştirilen Mardelenlerden geldiği söylenmektedir. Bazı görüşlere göre de kaleler anlamına gelen Merdin'den aldığı belirtilmektedir. Günümüzde kullanılan adı ise Arapça kaynaklarda geçen Maridin'den gelmiştir.
Mardin hangi Türk boyundandır diye sorarsanız, yapmış olduğum araştırmalarımı burada özetlemem gerekirse durum şöyledir. Artuklu Beyliği ya da diğer adıyla Artuklular, Harput, Mardin ve Hasankeyf bölgelerinde bin yüz iki ila bin dört yüz dokuz yıllar arasında hüküm sürmüş bir Oğuz Türkmen beyliğidir. Artuklular bin yüz iki yılında Güney ve Doğu Anadolu bölgesinde Artuk Bey tarafından kurulmuş bir Türk beyliğidir. Mardin iki devletin savaşına tanıklık etmiş bir şehir olup, Osmanlılar tarafından bir yıl süren kalenin kuşatması sonucunda Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on altıda Mardin'i fethederek Osmanlı topraklarına katmıştır. Tarihe açılan bir pencere olan Mardin, Açık Hava Müzesi'ni andıran görünümüyle UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası içine almayı planladığı söylenmektedir. Sayın izleyicilerim, sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Mardin'in Savur ilçesinde orta gelirli çiftçi bir ailenin sekiz çocuğundan yedincisi olarak bir erkek çocuğu dünyaya gelir. Adı Aziz Sancar olarak nüfusa kaydedilir. İlk ve orta eğitimini Mardin'de tamamlar. Lise yıllarında futbola çok ilgilidir. Ancak son sınıfa geldiğinde futbolcu olmaktan vazgeçerek yüksek öğrenimine devam etmek üzere İstanbul'a gider. bin dokuz yüz altmış üç yılında girdiği İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden bin dokuz yüz altmış dokuz yılında birincilikle mezun olur. İki yıl Savur'da bir sağlık ocağında hekimlik yapar. NATO TÜBİTAK bursu ile önce Johns Hopkins Üniversitesi'ne gider. Orada bir buçuk yıl araştırmalarına devam ettikten sonra uyum sorunları nedeniyle tekrardan Türkiye'ye döner. Aziz Sancar yarım kalan akademik eğitimini bitirmek için bu sefer Dallas, Texas Üniversitesi'ne gider. Ülkesini ve Mardin'i temsil eden bir bilim insanı olur. Çok çalışır ve sonunda Profesör Doktor Aziz Sancar olarak insanlığa büyük bir hizmette bulunur. Bunun karşılığı olarak da Sayın Sancar, D N A onarımına ilişkin çalışmaları nedeniyle Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülür ve iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanır. Bu ödülde Mardin'in payı çok büyüktür.
İşte Mardin yetiştirdiği insanları ile sahip olduğu farklı kültürleri ve dinleri içinde barındıran bir kenttir. Dara Antik Kenti Mardin'in otuz kilometre güneydoğusunda bulunan Oğuz köyünde yer almaktadır. Yukarı Mezopotamya'nın en önemli yerleşim yerlerinden biridir. İmparator Anastasius'un girişimiyle milattan sonra beş yüz beşinci yılında Doğu Roma İmparatorluğu'nun doğu sınırını Sasanilere karşı korumak için askeri amaçlı bir garnizon kenti olarak kurulmuştur. Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle şehir zaman içinde önemini yitirmiştir. Kaya içine oyulan yapılardan oluşan ve geniş bir alana yayılan kentin çevresi dört kilometrelik bir surla korunmuştur. İç kale, kentin kuzeyinde çevreyi kontrol ve gözetme amacıyla elli metre yükseklikte bulunan bir tepenin düzlüğüne kurulmuştur. Ören yerinde kilise, saray, çarşı, zindan, tophane ve su bendi kalıntıları halen görülebilmektedir. Kentin altında bulunan dev sarnıçlar hem su ihtiyacının karşılanmasında hem de savunma amaçlı kullanılmıştır. Ayrıca köyün etrafında tarihleri Genç Roma dönemine kadar giden mağara evlerine de rastlanılmıştır. Dara'nın en etkileyici ve görülmeye değer yapılarından biri de mezarlık alanıdır. Ana kayanın yontulmasıyla derin ve geniş vadiler biçiminde oluşturulan kaya mezarlar kentin batısındaki geniş tepeler üzerinde yer almaktadır. Ören yerinde İslami dönem mezarları ile on dört ila on beşinci yüzyıllarda yapıldığı düşünülen bir türbede bulunmaktadır. İzlemekte olduğunuz Antik Dara kenti yüzyıllar boyunca Mezopotamya'nın en önemli ticari merkezlerinden biri olarak kayıtlarda yer alırken, kentin Pers İmparatoru Darius ile Büyük İskender'in savaşına tanıklık ettiği arkeolojik kalıntıları mevcut arşivlerde geçmektedir. Persler üç yüz altmış üç yılında Nusaybin'i alınca Doğu'nun Efes'i olarak bilinen Dara Antik Kenti Roma İmparatorluğu'nun sınırı haline gelmiştir. Şehir beşinci yüzyılda İmparator Anastasius tarafından ileri sınır kapısı olarak tahkim edilmiş ama yüz yıl sonra da Perslerin eline geçmiştir.
Dara Antik Kenti yedinci yüzyılın sonlarına doğru Emevilerin, daha sonra da Abbasilerin hakimiyeti altında kalmıştır. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on altıda Dara Antik Kenti ve Mardin'i fethederek Osmanlı topraklarına katmıştır. Sayın izleyicilerim, binlerce yıllık tarihiyle cazibe ve kültür merkezi haline gelen kadim şehir Mardin ve Dara Antik Kenti, Cumhuriyet döneminde de değerine değer katmıştır. Tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dikkati çeken Mardin, iki bin yirmi dört yılında turizmde zirveyi görmüştür. Kent, dokuz yüz bini konaklama olmak üzere toplamda dört milyon turisti ağırlamıştır. Binlerce yıllık tarihi geçmişe sahip Mardin şehri İpek Yolu güzergahı üzerinde olmasından dolayı eski medeniyetler tarafından bir uğrak noktası olarak kullanılmıştır. Bu nedenle de çok sayıda tarihi yapıyı bünyesinde barındırmaktadır. Etnik köken zenginliği nedeniyle din ve dillerin başkenti olmuştur. Sayın izleyicilerim, kısaca Mardin'de gidebileceğiniz yaklaşık on bir adet tarihi kilise veya manastırın dışında Osmanlı döneminden kalma Kasimiye Medresesi, Zinciriye Medresesi, Latife Camii, Mardin Ulu Camii, Develi Han, Alman Karargahı, Cumbalı Konak, Marangozlar Kahvesi gibi birçok tarihi eserleri ziyaret etmenizi önemle rica etmekteyim. Uzun araştırmalarım sonucunda en güzel görsellerle size Mardin ve Dara Antik Kenti'ni tanıtmaya çalıştım. Mezopotamya şehri Mardin'i görmeniz için son kez derim ki, tarih yeni bir çizik attığında dünya şafağına, gözlerimiz yeniden güneşin büyülü pırıltısına şöyle bir bakar. Diller size anlattığım efsane bu şehri fısıldar. Güneşin doğduğu zirveden, güneşi kaybetmeyen zirveye. Yani yaşam bir kez daha Mezopotamya Ovası'ndaki bu şirin ilimizde sizleri misafir etmeyi bekler. Bir başka belgeselde buluşmak üzere, hoşça kalınız.